Tatilimiz başlamış arkadaşlar. Saat beş oluyor. Biz hala Alanya'dayız.
Bir türlü çıkamadık şu Alanya'dan.
Alanya'dan çıkamadık. Manavgat'a gideceğiz. Bir, bir buçuk saat. Biz çadır kurana kadar eminim altı yedi olacak. Akşam olacak.
Alanya'nın ışıkları ve sıcağı.
Aa, çok sıcak gerçekten.
Adamı mahvediyor.
Bir tuhaf bir bina. Alanya'dan çıkıyoruz.
Alanya'dan çıkıyoruz. Manavgat'a doğru devam ediyoruz.
Evet.
Manavgat'ta kamp yapmayı düşünüyoruz. Güzel bir kamp yeri, kamp alanı bulursak orada kamp yapacağız. Çek işte.
Evet arkadaşlar, Antalya Kumköy'deyiz. Çok değişik bir yer. Bakalım yer bulabileceğiz mi kendimize? Herkesin kendine ait barakaları var. Biz çadır kampı için çıktık yola. Manavgat'ta çadır kamp yerine gittik. Orada yer bulamadık. Bir de şansımızı burada deneyelim diyoruz ama çadır da hiç yok gibi şu an. Herkesin kendine ait bir barakası var. Başlı baş, başlı başına bir şehir kurmuşlar burada insanlar kendine.
Buraya bir şehir inşa etmişler.
Çok da güzel, çok da kalabalık. Şaşırtıcı, şaşırdım. İlginç geldi biraz da. Market var, bakkal. Her ihtiyaçlarını gideriyorlar.
Bütün Türkiye buraya taşınmış.
Peki biz çadır kurabileceğiz mi? Bir yer bulabileceğiz mi?
Bulacağız. Bulacağız, bulacağız.
Bak bunlar küçük, öyle bir açılmışlar ön kısmı. Ha, çadır buldum.
Şey olmuş adam kendine çardak.
Çadır buldum, evet, çadır buldum bir yerde.
İşte biz de kuracağız bir yere. Aslında park edip denize doğru bir baksak olur da yolun sonuna gitmeye çalışıyorum ben.
Aman Tanrım.
Yolun sonu da yok yalnız.
Yok.
Yer kalmamış burada.
Kesinlikle yer yok. Boş bir yere mi? Boş bir barakanın içine mi girsek, ne yapsak?
Ben arabamı şöyle
Şurada kum alanı.
uçsuz bucaksız kent kurmuş adamlar.
Kumların gerçekten çok güzel. Ama ben yaşar mıyım burada aylarca hiç bilmiyorum. O da bir muamma yani. Bir gece yatma yer bulsam kendime. <laughs> Sabahsı kaçar mıyım, kalır mıyım? Bir Akdeniz akşamları yapsak.
Abi küçük göz.
He? Git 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 bitmiyor. İki katlı.
He canım, iki katlı, üç katlı. Ha, ha, en güzel yerde burası zaten. Çayla şeyin arası.
Şuraya bir yere mi kuracağız, ne yapacağız biz?
Nereye? Şuraya mı?
Ne bileyim, boşluk da yok.
Ha, hiç boş yer bırakmamışlar.
Boşluk olsa bir boşluk bulup atacağız kendimizi.
Evet, bir dışarı bir bakalım.
Evet.
Evet, şimdi çadırımızı kuruyoruz.
Başlattın mı?
Mini minnacık köpeklerimiz.
Tamam mıyız?
Evet.
Oh. Oh, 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 oh. Sehpamız olsun mu? Olsun. Oraya deliğe girmez o.
Kıpırdatma masayı. Bir saniye. Şimdi o işi çözeceğim. Hatta şunu şöyle koyayım. Dur. Şöyle.
Pislik. Oraya koysana be. Ha, ha.
Yere koymayacağım. Şöyle. Heh.
Yere demiyorum tabii.
Bardakları tut. Hiç uğraşmayayım şöyle.
Ha.
Erinmeden sehpamızı, içeceklerimizi koyalım.
Evet. Evet. Güzel.
Elini silce, silmeyeceksin mi oğlum?
Sonra sileriz. Babo. Çay içip dizi keyfi yapıyoruz. İnternetten, Netflix'ten dizimizi izliyoruz. Kamp alanındayız. Saat on bir civarı. bir iki saat sonra on, on iki olmuş hatta saat.
on iki. Saat on iki.
Birazdan
Issız bir yer, ürpertici, korkuyorum.
hiç kimse yok etrafta. Sadece karşımızda ışıkları yanan
Kumköy halkı.
Kumköy halkı. <laughs> Bu gece de böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Uyuyor mu? Son bir parça ekmeğim kaldı. Yemek ister misin? Hı? Tazecik ekmek. Al oğlum.
Doydun mu?
Doyar mı? Mamanı yedin, ekmeğini de yedin. Mangalını da yedin, iyisin. Birazdan kahvaltımızı yapıp ayrılacağız. Ayrılmadan önce bir, son bir kez daha çekelim. Kumköy ahalisi. İnsanlar bir yaz boyunca bu kulübe tarzı evlerde yaşıyorlar. Konteyner tarzı. Biz tercihimizi deniz kıyısından deniz kıyısından yana değil de ormandan yana kullandık. Ormana çadırımızı attık, kampımızı kurduk. Güzel bir uyku çektik. Tabii can dostlarımız köpekler sayesinde biraz uykumuz kaçsa da onlar bizim can dostumuz, koruyucumuz.